Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Şampiyonlar Ligi C grubu mücadelelerinde Union Berlin ile Braga karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Union Berlin, deplasman ekibi Braga'yı ağırlıyor. Grubun ilk maçlarında iki ekip de sahadan puansız ayrıldı. Union Berlin Madrid deplasmanında iyi dayansa da mağlubiyetten kurtulamadı. Deplasman ekibi Braga ise evinde Napoli'ye mağlup etti. Bu mücadelede gruptaki 3'lük mücadelesi olacak şimdiden ve oldukça zorlu bir 90 dakika bekliyorum. Almanya'da, taraftarının önünde ev sahibi taraftarının desteği ve kadro kalitesiyle favori olduğunu düşünüyorum. Tahmin MS1 oran 1.67.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.